Takvimler on altı Ocak bin dokuz yüz sekseni gösterdiğinde Irak'ın Türkmeneli bölgesinde karanlık bir sabaha uyanıldı. Aradan geçen kırk altı yıla rağmen o acı günün izleri hala tazeliğini korumaya devam ederken başkent Ankara'da önemli bir panel düzenlendi. İstiklal Marşı ve Türkmeneli Marşı ile başlayan panelde tüm Türkmen şehitler adına Kur'an-ı Kerim okundu, dualar edildi.
Ve bil ahireti hum yuqinun. Yüce Allah'ın rızası için lillahi teala'l Fatiha.
on altı Ocak bin dokuz yüz seksende Saddam rejimi tarafından şehit edilen başta liderimiz Necdet Koçak olmak üzere Adil Şerif, Zaim Abdullah, Rıza Demirci, bunun yanında bütün şehitlerimizi Allah'tan rahmet diliyoruz. Mekanlar cennet olsun. Tabii biz onların her zaman yolunda gitmeye devam edeceğiz. Onların bıraktığı bu mirası, bu davayı, bu bayrağı ilelebet en üstlere taşımaya gayret ederiz inşallah.
Panel, Türkmeneli Dayanışma Derneği ve Irak Türkmen Cephesi Türkiye Temsilciliği İşbirliği'nde Avrasya İncelemeleri Merkezi'nde gerçekleşti.
Biz bir davaya sahip çıkmaya çalışıyoruz. Bu davaya sahip çıkmak için de şehitlerimizin yolundan gitmemiz gerekiyor. Şehitlerimizi unutmayıp hayatlarını anlatıp onların bize gösterdiği yolda o istikamette hareket etmemiz gerekiyor. Bunun için biz çok değerli ve önemli buluyoruz bu gibi münasebetleri. E, bu sene e, kırk altı yıl oldu. E, ama bizim için bu acı dünün acısı gibi. Ve şehitlerimiz hala bizim yüreğimizde, kalbimizde. Onların e, hizmetleri hala gözümüzün önünde. Bizler de onlara layık insanlar olabilmek için elimizden gelen gayreti göstermeye burada mücadele ediyoruz.
Panelin moderatörlüğünü yapan Büyük Birlik Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Hacı Bayram Veli Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Şafak Çomaklı, kalbinin Türkmeneli'de attığına vurgu yaptı.
Ben eşimle en son Kerkük'e gittiğimden beri eşim sürekli Türkmeneli ile ilgili haberleri izliyor. Orada tanıştı, ablam ne yapıyor? Mesaj atıyor. Niye dedim? Parçamı dedi orada bıraktım. Geldik Kerkük'ten. Herhalde bir senesi olacak değil mi başkanım? yedi sekiz ay oldu. Ne yapıyorsun diyorum ya. Açıyor haberleri. Bakın Türkmen'in şeyini öne almış.
Niye şey yapıyorsun? Ya dedi bir parçamı sanki orada bıraktım geldim dedi. Yaram dedi var sanki orada. Ben duygulandırdım. Şimdi bir de gösterim de oluyor. O nedenle Türkmeneli davası kendini Türk hisseden bu millete ait herkesin, her çocuğun davası.
Konuşmacılar tarihe on altı Ocak bin dokuz yüz seksen Türkmen Şehitler Günü olarak geçen günü derinlemesine anlattı.
E, bu topraklarda bin yıldan fazla kurucu ve kadim bir halk e, Irak Türkleri. Hem Selçuklu İmparatorluğu'nun hem Atabeylikler devrinin hem de Osmanlı İmparatorluğu'nun asli halkıdır. Haliyle e, Doçent Doktor Necdet Koçak'ın, Adil Şerif'in, e, merhum Abdurrahman'ın e, şehadetleri hiç unutulmayacak. E, Türk dünyası içerisinde Türkmeneli bayrağını her daim diri tutacak olan bir e, şehadetti, bir mücadeleydi. Biz e, Türkmeneli'ni, Irak Türklerinin e, bulunmuş oldukları kültürel coğrafyayı Türk dünyasının ayrılmaz bir parçası olarak görüyoruz ve Irak Türklerinin Irak'ta yürütmüş oldukları siyasi mücadele Türk dünyasının en asli ve değişmez mücadelelerinden bir tanesi. Çok teşekkür ediyorum.
Panelde konuşan Türkmeneli Dayanışma Derneği Genel Sekreteri Mehmet Bozok, Irak Türklerine ithafen özgürlük temel felsefemizdir dedi. Türkmeneli davasında özgürlüğün önemini hoyratlarla anlattı.
Bizim en temel hedefimiz her an özgür yaşarız. Aslına bakılırsa bizim temel davamızın direğini oluşturan, teşkil eden temel felsefenin bu olduğunu düşünüyorum. Türkmen toplumu olarak maalesef özellikle caydırıcılık noktasında hiçbir zaman tam anlamıyla bir caydırıcı noktamız olmadı. Bu hususta bizim olmazsa olmaz e, hoyratlarımızdan bir hoyrat söylemek istiyorum. Babamın yazdığı bir hoyrat, Şükür Bozok'un. Kan durudu, damar sert, kan durudu. Ateş ölgün su alır, kanı da kan durudu. Dolayısıyla caydırıcılık noktasında gerçekten ben şahsen buna inanıyorum. Yani sizin e, size yapılan bu mazalima karşı, size yapılan bir katliama karşı sizin de bir savunma gücünüz yoksa, bir karşı koyma e, refleksiniz yoksa maalesef bu devam ediyor. Bunu hep gördük ve şu an uluslararası ilişkilerde de bu böyledir.
Programa katılan yirmi dördüncü dönem Gümüşhane Milletvekili Feramuz Üstün ise Türkiye'nin kalbinin Türkmeneli'de yaşayan soydaşlarla her zaman bir olduğuna dikkat çekti.
Dört büyük Türkmen liderini şehit edilişini kırk altıncı yıl dönümünde Irak Türkmen Cephesi'nin öncülüğünde burada soydaşlarımızla bir araya geliyoruz. Acımızı paylaşıyoruz. Tabii büyük acılar yaşayan bir topluluk Irak Türkmen Cephesi ve bizim gönlümüz her zaman oradaki kardeşlerimizle beraberdir ve olmaya da devam edecektir diyorum.
Yıllar geçse de unutulmayan o gün bir kez daha şunu hatırlattı. Unutulan acılar tekrar eder, hatırlananlarsa tarihe not düşer.